Son olarak Trabzonspor'u çalıştıran tecrübeli teknik direktör Abdullah Avcı için sürpriz bir iddia gündeme geldi. Trabzonspor'daki görevinden ayrıldıktan sonra takım çalıştırmayan Abdullah Avcı ile ilgili Süper Lig'e geri dönüş iddiası ortaya atıldı. sekiz maçta galibiyet alamadı. altmış bir Saat'in haberine göre, Konyaspor yönetimi, Süper Lig'de çıktığı sekiz maçı da kazanamayan teknik direktör Çağdaş Atan'ın yerine deneyimli isim Abdullah Avcı ile temasa geçti. Ligde haftalardır galibiyete hasret olan Konyaspor'da teknik direktör Çağdaş Atan, üç galibiyet, beş beraberlik ve üç yenilgi elde etti. Türkiye Kupası'nda üç galibiyeti bulunan kırk beş yaşındaki çalıştırıcı, ligde henüz üç puan sevinci yaşayamadı. Son olarak T R A B Z O N S P O R U çalıştırdı. altmış iki yaşındaki Abdullah Avcı, Süper Lig'de en son iki bin yirmi üç ila iki bin yirmi dört sezonunda Trabzonspor'u çalıştırmıştı.